Arkadaşlar selamlar. Bu videoda soru cevap yapacağız. Daha öncesinden Instagram'dan sordum. Bana sorularınız varsa yazabilirsiniz diye. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Bayağı bir soru geldi. O kadar beklemiyordum. Aralarından en genel olan soruları, en cevaplanması herkes için faydalı olacak olan soruları seçtim. Ve başlayalım isterseniz. Sorularda da bana sevgili Reyhan yardımcı olacak.
Türkiye'deki e-ticaret sitelerinde satış yapılır mı?
Türkiye'deki e-ticaret sitelerinde satış yapılır mı? Elbette yapılır. Kazanan insanlar var. Bu kadar çok kişi satıyorsa muhakkak para kazanıyorlardır. Ancak ben şöyle düşünüyorum. Birazcık daha hani yukarıdan bakıldığı zaman, daha geniş bakıldığı zaman şöyle bir durum söz konusu. Kısaca özetleyeceğim. Türklerin bir birim parasını almak, yabancıların, Avrupalıların, Amerikalıların bir birim parasını almaktan daha zor. Neden? Çünkü insanlar asgari ücret düşük, insanlar geçim derdiyle uğraşıyor ve genel olarak Türkiye'de bir web sitesine girildiği zaman alışveriş yapmak için genelde ilk yapılan şey fiyatı ucuzdan pahalıya doğru sıralamak. Dolayısıyla insanlar hani bir şeyin en ucuzunu alayım, hani kalitelisini alayım, iyisini alayımdan ziyade daha ucuzunu alayım diyen insanlar çoğunlukta. Dolayısıyla <clears throat> Türkiye'de yapacağınız ticaret birazcık daha kısıtlı olacaktır. Ancak Avrupa ve Amerikalıların alım gücü daha iyi olduğu için, refah seviyeleri daha iyi olduğu için onların bir birim parasını almak, Türklerin bir birim parasını almaktan daha kolay. Ve onların bir birim parasını kazandığınız zaman buraya getirdiğinizde 6 birim, hatta şu anda 7 birim para yapıyor Türk lirasıyla. Dolayısıyla ben Türkiye'de şu anda herhangi bir online satış yapmıyorum.
Başlayamamama sebep olan problemi nasıl tespit edebilirim?
<clears throat> Bir kere her şeyden önce bu bir problem mi gerçekten senin için? Buna bir karar vermen lazım. Çoğu insan başlayamıyor. Başlayamıyorlar ve takip ediyorlar sürekli. Bana şunu söyleyen var mesela, seni en başından beri takip ediyorum. 2 sene oldu yaklaşık ben bu işlere girişeli ve hala bir aksiyon alamadım. İşte birlikte girecektik. Ben de aynı zamanlarda girecektim. Seninle konuşmuştum hatırlarsan. Ama sen bak nerelere geldin. İşte ben hala başlayamadım diyen onlarca insan var. Tabii ben nereye geldim orası tartışılır. Daha yapacak çok işimiz var ama şöyle bir durum var. İnsanlar neden başlayamıyor? Bence çok büyük ihtimalle olduğunuz yerde yaşadığınız hayattan rahatsınız, memnunsunuz. Bunun bir harekete geçmek için bir Bir şey olması lazım. Ne olması lazım? Senin rahatsız olman lazım yaşadığın hayattan. Ve bu seni harekete geçirecek şeydir. Sen eğer ben işte evimde oturuyorum, rahatım, işte ne bileyim önümüzdeki işte 6 ayı geçirecek kadar hiç para kazanmasam bile, şu an virüs zamanı mesela, evde karantinadayız, çalışamıyoruz. Benim 6 ayı geçirecek kadar param var, bu bana yeter diyorsan eğer, örneğin her şey para değil elbette ama harekete geçemezsin. Ama eğer şunu diyorsan, işte ben daha iyi bir evde oturmalıyım, bunu hak ediyorum. Ya da 6 ay kısa bir süre, ben geleceğimi daha garanti altına almak istiyorum. Ya da örneğin işte bindiğim arabayı yükseltmek istiyorum. Ya da işte benim amacım şu, para kazanmaktaki motivasyonum şu aslında. İleride eğer olursa çocuklarıma güzel bir hayat sunmak istiyorum. İstedikleri her şeyi alabilecek güce sahip olmak istiyorum. Beni harekete geçiren şey bu. Ben de güzel, kaliteli bir hayat yaşamak istiyorum. Para derdi olsun istemiyorum hayatımda. İstediğim her şeyi alabilecek gücüm olsun. Elbette bu alacağım anlamına gelmiyor. Ama bu güce sahip olmak beni tatmin ediyor. Seni tatmin eden şey ne? Olduğun yerde mutlu musun? Neye sahip olursan, neyi başarırsan mutlu olacaksın. Bunlara karar verdikten sonra öyle zannediyorum ki sen de harekete geçeceksindir.
Amazon işin nasıl gidiyor, gelirin nasıl?
Amazon işi çok güzel gidiyor. Zaten az çok hani paylaşıyorum. Önceden gelirimi paylaşmıyordum. Hala paylaşmıyorum gerçi. Birazcık nazar değer. Birazcık işte bunları paylaştıkça kendime iddia kuponu satan insanlar gibi hissediyorum açıkçası. Hani böyle büyük paraları gösterip, evleri, arabaları gösterip, lüks hayatlar yaşayıp işte o tarz bir insan değilim. Ancak sizi bir şekilde hani bir şeyleri yaptığımı kanıtlayacak şekilde görseller paylaşıyorum. Ve ben yapıyorsam siz de yapabilirsiniz. Neden yapamayasınız gibi bir şey paylaşıyorum. Sizi hani buna yönlendirmeye çalışıyorum. Bu şekilde yönlendirmeye çalışıyorum. Onun dışında Amazon gayet iyi gidiyor. Gelirim de çok şükür güzel gidiyor. Rakam vermek çok doğru olmaz bence.
Girişimcilik sürecinde hangi iş modellerini öğrendin ve neler yaşadın?
Neler öğrendim, neler yaşadım? Şimdi bu sorulara açıkçası spesifik cevaplar vermek istiyorum. Daha doğrusu öncesinde planlamadım. İşte bu soruya şöyle cevap veririm, bu soruya böyle cevap veririm diye. O yüzden her şey organik akışında gidiyor. Neler öğrendim, hangi iş modellerini öğrendim? Bir kere e-ticaret olarak yapılabilecek neredeyse her şeyi öğrendim.
İş modeli olarak hani detayını öğrendim diye söylemiyorum. Ancak detayını hepsini öğreneceğim yavaş yavaş. Shopify, dropshipping, FBA modelini zaten hani yapıyorum, sizlere de anlattığım şey bu. Funnel, onun dışında aracılık bir şekilde bu işte korona virüsü zamanında aracılıktan da çok güzel şeyler yapılabileceğini öğrendim açıkçası. Onun dışında işte borsa, forex, bunlarla ilgileniyorum. Bunları öğrendim. Para kazanma olayına başladıktan itibaren. Bu şekilde şu an aklıma gelenler bunlar.
Amerika'da olsan yine Amazon sayesinde mi dolar milyoneri olurdun yoksa başka fikirler var mı?
Bu sorunun gelmesinin sebebi şu. Ben geçen gün Instagram'da şey paylaşmıştım. İşte dolar milyoneri olmamamın tek sebebi şu anda Amerika'da yaşamıyor olmam diye. Orada hani bayağı bir fırsat keşfediyorum ama ya Amerika'da olmam gerekiyor ya Amerikan vatandaşı olman gerekiyor bir şekilde. Bu yüzden paylaşılmış bir şey. Amerika'da olsam yine Amazon sayesinde muhtemelen para kazanırdım. Hani milyoner olurdum demek çok komik olur. Olursunuz bu arada ama hani söylemek <laughs> istemediğim için söylemedim. Neyse. Yani Amazon gerçekten çok büyük bir kapı. Amerika'da olsam Amazon'da şu an Türkiye'de yaşayarak kazandığım paradan çok çok daha fazla para kazanırdım. Ancak maalesef Türkiye'de yaşamaya devam ediyorum.
Bir gün eğitim vermeyi bırakacak mısın? Elbette bir gün bırakırsın da yakın yıllar içinde olmaz umarım.
Yakın yıllar içerisinde olacağını pek zannetmiyorum. Yani öyle bir dünyada yaşıyoruz ki teknoloji o kadar çok gelişti ki yarını bile tahmin etmek mümkün değil. Ama öyle sanıyorum ki bir 2-3 sene daha devam ederim diye düşünüyorum. İnsanlar yoruyor arkadaşlar. O kadar kolay değil. Hani ben hep böyle mutlu görünmeye çalışıyorum Instagram'da. Ama bazı insanlar üzüyor, bazı insanlar bunaltıyor sorularıyla. Onlarca gün, onlarca kez cevap vermişsin uzun uzun. Bir kez cevap vermiyorsun. Kıymet bilmiyorlar, öyle söyleyeyim. Yani öyle zannediyorum ki 1-2 sene daha devam ederim. Bildiğim her şeyi öğretmeyi seviyorum aslında. Bu hani insanlarla alakalı değil. Ben işte YouTube'a video çekerim, Instagram'da bir şeyler paylaşırım, eğitimler çıkartırım. Olumsuz yorumları göz ardı ediyorum. Yıkıcı olan olumsuz yorumları göz ardı ediyorum. Onun dışında yapıcı olanları elbette göz önünde bulunduruyorum. Ancak 1-2 sene daha devam ederim.
Ailene kendini ne zaman kanıtladın, ne zaman sana inandılar? Benim ailem bu işe gerçek iş gözüyle bakmıyor.
Evet, bu önemli bir şey. Arkadaşlar, ailenize kendinizi neden kanıtlamanız gerekiyor? Önce bir bunu düşünün. Ben açıkçası yani 14 yaşımda askeri liseye başladım. 20-21 yaşında falan da harp okulundan ayrılmıştım. Yani ben hayatımı ailemden uzakta geçirdim aslında. Onlara bir şeyler kanıtlama gibi bir ihtiyacım yoktu. Karakter dolayısıyla da öyle bir insanım zaten ama yine de baba oğul ilişkisinde şöyle bir şey var. Hani baba ya kendini kanıtlamak zorundasın gibi bir içsel bir şey var çoğu insanda. Ben ilk başladığımda bu işlere, yani daha önce de anlatmıştım işte, babam bana salak mısın, internetten paramı kazanılır, gel sana bir dükkan açalım gibi bir şey söylemişti. Uzun uzun konuşmuştuk onunla. Daha önce zaten YouTube'da anlatmıştım bunu da. Neyse, ben işte bir şeyler yapmaya başladım, kazanıyoruz ufak tefek falan. İlk senemin içinde 25 bin lira gibi para sanırım cebimde vardı, yani kazandıklarım dışında cebimde cash vardı. Sanırım bunu söylediğimde babam bana şey demişti. Hadi lan oradan, işte o kadar paran olsa şimdi çoktan araba alırdın gibi bir şey söylemişti. Orada ufaktan bir şey olmaya başladı. Hani bu çocuk kazanıyor mu gerçekten falan gibi. Sonra hani bir kere onun yanındayken birkaç iş yapmıştım. Kazandığım parayı falan da duyunca o zaman anlamıştı zaten. Ne kadar kazandığımı kendim de kanıtlamış olmuştum aslında birazcık.
Şu anki hayat amacın nedir ve ne yapmak istiyorsun bu hayatta?
Valla İkizler Burcu olduğum için şu anı söyleyebilirim ama 2 dakika sonrasını söyleyemem sanırım. Bu aralar şunu düşünüyorum. Normalde işte 6 ay Türkiye'de, 6 ay yurt dışında yaşayacağım bir hayatı hayal ediyordum. Çünkü yurt dışında full yaşamak çok bana göre bir şey değil sanırım. Bu aralar şunu düşünüyorum. Ege'de ya da Akdeniz'de bir yazlık gibi bir ev aldıktan sonra orada bir yılın yarısında rahat sadece borsayla ve Amazon'la ilgilenerek kafam rahat bir şekilde yaşamayı, diğer işte zamanlarda da İstanbul gibi merkezi bir yerde daha çok iş yapmayı düşünüyorum. Genel anlamda da hani açıkçası birazcık daha kendimi güvende hissedecek parayı kazandıktan sonra, birkaç tane daha ev aldıktan sonra herhalde çok böyle inanılmaz bir hayat yaşamayı düşünmüyorum. Çok lüks bir hayat yaşamayı düşünmüyorum. O yüzden yani kendimi garanti altına alacak bir 2-3 tane evim olsa, bir de kenarda birkaç milyon liram olsa herhalde bana yeter. Onlardan sonra artık emeklilik.
Amazon'da bu kadar satıcı varken nasıl kendimizi ön plana çıkarırız?
Bu güzel bir soru. Yani şöyle, O kadar çok satıcı var ama sen ne kadar çok şey bilirsen o satıcılar senin altına geçmiş oluyor. Yani bir sıralama varmış gibi düşünün. Bir şeyler öğrendikçe ve bunları uyguladıkça sürekli üst basamaklara çıkıyorsunuz. Elbette birileri daha bir şeyler öğreniyor. Siz burada ne kadar çok araştırma yaparsanız, ne kadar çok şey öğrenirseniz, tecrübe ederseniz o kadar iyi olacak sizin için ve bunları en önemlisi bilmek yeterli değil, uygulamanız lazım. Uyguladıkça zaten üst sıralara çıkıyorsunuz. Bu bizim için artık bir problem değil. Eğitimde de anlatıyorum. Danışmanlıkta da anlatıyorum. Yani zaten hani danışmanlıkla alakalı özellikle örnekleri görüyorsunuz. Hani 3-5 tane alımla ilk sayfalara çıktığımız, işte 0 yorumla 30 tane 35 tane ürün sattığımız, yani 2-3 hafta içerisinde bunlar olabiliyor. Yani yapıyoruz artık bunları, öyle söyleyebilirim. Bilmek ve bu bilgileri, bildiklerinizi uygulamak sizi üst sıralara çıkartacaktır.
Fırsatların her gün azaldığını düşünüyorum. Sence yanlış mı düşünüyorum?
Fırsatların her gün azaldığını düşünüyorum. Bence çok yanılıyorsun. Fırsatlar, her gün onlarca fırsat var artık. Ama şöyle bir şey var. Neden böyle düşündüğünü de az çok anlıyorum. Eskiden bir fırsat çıkardı. Örnek veriyorum işte ayda bir fırsat çıkardı, tamam mı? Ama bu bir yıl, 2 yıl, 3 yıl belki de devam ederdi. Çünkü o çıkan fırsatı birilerinin keşfetmesi senin ortaya çıkıp o fırsatı değerlendirmenle anlaşılabiliyordu. Ancak şimdi her gün onlarca fırsat çıkabiliyor ve bu fırsatlar çok çabuk keşfediliyor ve çok çabuk doygunluğa ulaşıyor. O yüzden sen fırsatlar artık eskisi kadar yok gibi düşünüyorsun. Ama örneğin, ya çok basit bir örnek, daha yeni yaşadığım için söylüyorum. Maske satışı. Olay patladı. Ben geç bile kaldım. Erken de çıktım aslında ama yerinde çıktığımı düşünüyorum. Neyse, maske fırsatı ortaya çıktı. Ben hemen bir şekilde ürünü tedarik ettim. Ciddi anlamda satışını yaptım ve çıktım. Kazanacağım parayı kazandım. Ancak bu işte yıllar yıllar öncesinde olmuş olsaydı, internetin bu kadar da herkesin evinde olduğu bir zamanda olmamış olsaydı, yani ben 2-3 ay boyunca aralıksız deli gibi maske satardım ve hani piyasada da az kişi olacağı için maske satan ben çok çok daha fazla kazanabilirdim. Muhtemelen böyle düşünmenin sebebi bu. Ama şu anda teknoloji sayesinde günde onlarca fırsat çıkıyor ve çok kişi üstüne atlıyor. Dolayısıyla o fırsat fırsatlıktan çıkıyor. Ancak ilk keşfedenler yine kazanıyor.
Videolarında gösterdiğim bazı notlar vardı. Onlardan yakın zamanda bir kitap gelir mi?
Şu arkamda gördüğünüz mavi defterlerden çıkan notlar. Kitap yazmayı açıkçası çok düşünmüyorum. Yani şurada aldığım notları belki hani bir şekilde editöre falan yaptırabilirim ama yakın zamanda çok düşünmüyorum açıkçası.
FBA'in en zor yanı nedir sence?
Güzel soru. Evet, güzel soru çünkü bu soruları ben seçtim. Şöyle ki FBA'nin en zor yanı Amazon'la baş etmek. Çünkü sürekli problemler çıkabiliyor ve bu problemleri nasıl çözmeniz gerektiğini bilmiyorsanız, çabuk pes ederseniz, sabırsızsanız sizin için zorlayıcı olabilir. Onun dışında yani Amazon'un en zor yanı sanırım bu. Amazon'la iletişime geçmek zor. Eğer nasıl konuşmanız gerektiğini bilmiyorsanız ve işi bilmiyorsanız o süreç çok uzuyor. Gerçekten bir problem var. Problemin sebebini, kaynağını bulmak uzun sürer. Ancak işi biliyorsanız zaten neyin nereden olduğunu anlıyorsunuz. Karşı tarafın da nasıl çözebileceğini, yani Amazon'daki çalışanın da size nasıl yardımcı olacağını biliyorsanız eğer işiniz çok daha kolay.
Nasıl yaptın? Nasıl başarılı oldun? Bize ne önerirsin başarılı olma konusunda?
Şimdi genel bir soru olduğu için bu soruyu da aldım. Nasıl başarılı oldum? Başarılı olmak göreceli bir şey. Ben hala çok başarılı olduğumu düşünmüyorum. Hedeflerimin bir kısmını gerçekleştirdim ama yapacağım daha çok şey var. Bundan sonrası daha kolay olacak. Çünkü şöyle sevdiğim bir söz var. 100 doları 110 dolar yapmak zordur. Ancak 1 milyon doları 1.1 milyon dolar yapmamak zordur diye. Yeterli bir parayı kazandım. Artık param benim için çalıştığında ben para kazanıyorum diyebilecek kadar para kazanabiliyorum. Yani hatırı sayılır bir miktar kazanabiliyorum. Dolayısıyla bir şeyleri yapabilmek benim için çok daha kolay olacak eğer akıllı davranırsam. Tabii buraya kadar nasıl geldim? Arkadaşlar en önemlisi sabretmek. İkincisi sabırla araştırmak. Gerçekten araştırmak ve araştırdığınız şeyleri güzel bir şekilde süzgeçten geçirdikten sonra uygulamak. Bunları yaptıktan sonra zaten hani birazcık da işten anlıyorsanız bu ne yaptığınızla alakalı, illa e-ticaret üzerinden konuşmuyorum. Birazcık da hani kitap okuyabiliyorsanız, okuduğunuzu anlayabiliyorsanız ve uygulayabiliyorsanız zaten başarılı olursunuz. Ama kendinizi kandırmayın. Burada ben işte yarım saat bir şeyler okudum ve yalap şap okudum diyelim. Yani bu araştırmak sayılmaz. Ya da işte ne bileyim Onedio'ya girip bir şeyler bakmak ya da Wikipedia'ya girip bir şeyler bakmak araştırmak değil. En derinine girmeniz lazım. Çünkü o sizin herkesin görebileceği bir şey. İşte örnek veriyorum, Amazon FBA yazdığınızda karşınıza bir şeyler çıkıyor. Bu sadece sizin değil, onlarca insanın karşısına çıkıyor. Sizin onların ötesinde bir şeyleri yapmanız için, başarılı olmak için bir kere diğerlerinden daha fazla şey yapmanız lazım, değil mi?
Onun için diğerlerinin gördüğünden daha fazla şey görmeniz lazım. O yüzden daha fazla, daha derin araştırmalar yapmanız lazım. Ben bu şekilde başarılı oldum diyebilirim sanırım. Bir de şu önemli, para kazanmayı göz önünde bulundurmuyorum. Yani şöyle, ilk amacım para kazanmak değil. Ben bir değer üreteyim, ben bir ürün koyayım ortaya, sonrasında bu ürüne bir değer katayım ve insanlar bu ürünü seçsin. Ben şimdi onlarca rakibim var, yüzlerce, binlerce rakibim var çoğu ürünümde. Nasıl insanlar beni tercih ediyor? Değer üretiyorum. Ekstra bir şeyler sunuyorum. Herkesin yaptığı farklı bir şeyler yaparak bunu sağlıyorum. Dolayısıyla başarılı olmak için de herkesin yaptığından farklı bir şeyler yapmanız lazım. Sabır neden gerekiyor? İnsanlar yapamazsın, edemezsin vesaire diyecek. Bunlara sabretmeniz gerekiyor. Ve fokus noktanız neyse, hedefiniz neyse sadece ona odaklanıp o yolda ilerlemeniz gerekiyor bence.
Motivasyon senin için ne?
Motivasyon benim için alım gücü. İstediğim bir şeyi alabilme gücüne sahip olmak ve yapabileceğim her şeyi yapabilme gücüne sahip olmak. Benim motivasyonum bu. Örneğin, çok basit bir örnek. Daha yeni bulaşık makinesi aldık. Bulaşık makinem yoktu evde. En iyisini alabilecek gücüm var. Ama çok mantıklı değildi. 12 programlı bir bulaşık makinesi almak 2 kişilik bir evde hiç gerek yok. İlerleyen zamanlarda da gerek olmayacak. Bunu alabilecek gücüm var rahatlıkla. Hatta aynı gün o paranın 2 katı kadar bir para kazandım. Ancak bunu almadım ve bizim için uygun olanını aldım. Bu beni tatmin ediyor. Yani para kazanma motivasyonum bu açıkçası.
Online ticaret ve borsadan başka ne gibi gelirleriniz var veya ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Şimdi Amazon FBA dışında e-ticareti birazcık daha geliştiriyorum, büyütüyorum. Önümüzdeki zamanlarda bunu yine duyururum muhtemelen. Önümüzdeki aylarda. Önce biz bir başlayıp yapalım, paramızı kazanalım. Belli bir miktar kazandıktan sonra sizlere de yavaş yavaş anlatmaya başlarım. Amazon FBA dışında e-ticaretin her türlüsünün içinde olmaya çalışıyorum yavaş yavaş. Onun dışında borsa dışında ne gibi gelirlerim var? Çok büyük bir gelir sayılmaz aslında ama eğitim veriyorum, danışmanlık veriyorum. Onun dışında başka ne var? Yani e-ticareti dışında tuttuğumuzda neler var diye düşündüğümde gayrimenkul yatırımlarım var. Onlar da hani yavaş ilerleyen şeyler, öyle her gün alıp satılacak şeyler değil zaten. Yavaş yavaş o konuda bir şeyler yapıyoruz. İlerleyen zamanlarda Airbnb gibi bir şey düşünüyorum. Neler yapmayı düşünüyorum derseniz de Açıkçası gayrimenkul üzerine birazcık daha gitmek istiyorum. Bununla alakalı çok küçük bir örnek vereceğim. Belki biliyorsunuzdur. McDonald's neden zengin? Hamburger sattığı için değil. O hamburgeri sattığı bütün arsalara, dükkanlara, mağazalara sahip olduğu için zengin arkadaşlar. Aslında McDonald's bir gayrimenkul zengini diyebiliriz. O yüzden önemli. Arsa önemli. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bunlar beni motive eden şeyler. Zaten hani size bilgi katabileceğim ya da tecrübemi aktarabileceğim videolar dışında videolar çok çekmiyorum. O yüzden abone olabilirsiniz. Bildirimleri de açabilirsiniz. Beni Instagram'dan takip etmek isterseniz Furkan Bircan aşağıda çıktı zaten. Oradan takip edebilirsiniz. Daha yakından beni görmek, tanımak isterseniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.